Ay. Yok, yumurta bir tane yapmış. Toplayacağız bakın. Diğerleri zaten kuluçkaya yatmışlar. Tamam oğlum tamam. Sanki gören diyecek ne yapacaksınız? Vallahi billahi. Bir tane de burada var. Yumurtaların büyüklüğünü görüyor musunuz? Yani iki kişiyle dört kişi rahat doyar. Gerçekten tavuk yumurtasının large, large'ın iki kat büyüklüğü. Bakalım. Burada bir şey var mı? Tavuk kuluçkaya yatmıştı ama yok. Orada bir şey var mı? Baksana. Saklamış. Burada da iki tane var. Ne oldu? Oldu sana dört tane. Burada bir şey var mı? Yok. Yok. Saklıyorlar biliyor musun yumurtaları? Sakladıklarından da çürüme oluyor. Zaten bir şey yaptıkları yok. Bugünlük bu kadar.